Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Nurse'ü R P D'de deneyeceğiz ve gizli odayı da göstereceğim. Bir de gizli oda var. Ee, onunla ilgili bir video çekecektim aslında. Sonra daha doğrusu denedim çok fazla kez. Çok fazla uğraştırıcı ve bok gibi sonuçlar aldığım için herkes öğrenmiş herhalde. Ee, sonuç alamadım. Şuradan arkadaşlar içeri girmeniz gerekiyor. Hop, gördüğünüz gibi odadayım. Odanın içerisindeyim. Hatta buradan içeriği de hafif görebiliyorsunuz. Buradan trikler yapabilirsiniz. Bak şimdi şu adamın hop şok oldu, gördün mü? Haberi yok. Nereden geldiğini bilmiyor şu an. Hemen bunu düşürelim burada arkadaşlar. <laughs> Öyle bir yer yapmışlar arkadaşlar. Ee, gizli odadan çok bir bug da olabilir. Emin değilim çünkü içerisinde gizli oda denilecek yani hiçbir şey yok. Sadece çimen var. Ama e, güzel build'ler için, çakal build'ler için siz biliyorsunuz zaten kullanılabilir. Hemen bunu açmışlar şuraya. Şöyle dışarıya doğru da gidiyorlar. Ada bence tek yiyordur ya. Kıvrak mı attın sen? Aa evet, vurdum. Vuramadım sandım bir an. Şöyle gidelim, yanına tekte blink atmayı göstereceğiz. Bak şimdi şuradan fırlatıyoruz. Hop, gördüğünüz gibi ona da vurduk. Burada pek benden kaçış yok. Sağ sol. Nice. Ha, şurada direkt beyaz kancamız varmış. Ne güzel. Belki bir shirt loose demişlerdir. Hemen bir daha girelim. Bak oradalar. Şurada bekleyelim azıcık. Sürpriz, sürpriz yapmak istiyorum, yapma şansım varsa. Bakın buradan geliyor şimdi. Hop şok, gördünüz mü? Haberi yok o. Nereden çıktığımı bilmiyor bile. Sürprizini yaptık arkadaşın. Bir de kendisini de düşürelim şurada. <laughs> Böyle kullanmak daha eğlenceli ya. Ya ne işinize yarar ya? Mesela şurada işe yaradı ama gerek var mıydı? <laughs> Bilmiyorum yani. Biraz artık işin eğlencesindeyiz. Hemen bakalım. Şu şekilde gidelim. Şu adam tek yiyordur muhtemelen bizden. Yaklaşacağız, yaklaşacağız, yaklaşacağız. Şimdi atacağız. Tam yerine attım. Ha şurada şeyin arkasındaymış. Güzel. Ada yine tek yedi. Girebilir miyim yine gizli odaya? Hop. Leon yine anlı ki diyebileceğimiz. Bakalım Borrow var mıymış? Varmış Borrow ya da bunun off the record'u vardır artık, bilmiyorum. Leon ölüyor. Leon zaten biraz sinirlendi belli ki, yani o adam hareket bile edemeden öldü. Gelmemi beklemeden kaçmış herhalde. Anam buldum birini lan, korktum da. Ne oldu? Blink falan atıyor mu sandın? Şu jende adamımız var. Hop. Sal o jeni kanka. Aa kanka yaptın. Aa, kadar da attı, ben de bok gibi vurdum. Şöyle sağ sol. Yok. Ha, evet kancaya geldi adam. Biz oyna bekliyordum gelmesini. Hadi bakalım, grev oyunu yapacağız.
Hop. Çok güzel. Görevimizi yaptık. Bunu asalım ve bitirelim bu oyunu. Bir maç daha oynayacağım. Orada görüşmek üzere. Let's go. Bu arada R P D atmayacaktım bu sefer. Farklı bir map'te oynarız diye de çıkartmayı unutmuşum. Olsun. Gizli oda muhabbetini gördünüz zaten. Gizli odaya girmeye şu an gerekmedikçe uğraşmayacağım. Onun dışında güzel bir maç çıkartmak amacındayım. Sheva varmış karşıda. Aha. Merhaba Zarina. Aa, burada oda yok muydu lan? Onunla mı kaldırdınız? R P D Nurse için kolay değil bu arada. Bu niye salıyor abi? Ya ne oluyor benim maçlarımda bir salışlar var bu aralar ya. Tam git defol. Oğlum maça girme yani. Merhaba Felix. Teşekkürler Felix. Hit alabildiğim için mutluyum adamım. Hop. Nice. Sen de intihar etmezsin umarım. Yaklaş yaklaş şimdi. Hop nice. Ucuyla, ucuyla dokundurdum. Aa, lanet olsun pislik. Helal lan Zarina. Helal lan Yusufi. Nereye gittin? Şöyle diyorsun. Şöyle gelsen. Dışarı çıkacaksın yani. Peki. Merhaba. Abi de dardım da var. Olmaz mı ya? Ama ben ışınlanabiliyorum kardeşim. Senin de dardın bana işlemez. Sana da burada bir yerim var. Evet, bu da tekte etem tattı, harika. Ee, duracaksın mı? Aa, Felix'im. Nasılsın kuzum? Sheva da arkamdaydı bu arada, onu da gördüm de. Güzel. Gene aynı yerde düştü Felix, yazık. Bu arkadaş da kancasına gelsin. Hop merhaba. Oh nasıl? Oy çok güzel hit lan. Bayağı iyi hit. Güzel. Zarina'na burada veda ediyoruz. Sheva. Neredesin oğlum? Aa, şöhret odası. Altımda. Okey. Buradan gidiyorsun. Tamam Sheva'cığım. Yolun nereye? Bırakayım. Güzel, Dead Hard'ını da attı. Geri döner dedim de orada direkt düz oynamayı tercih etti Dead Hard'ına güvenip.
Hop. Nice. Okey, Sheva'yı da alıyoruz bu şekilde. Güzel bir dört K daha. Felix. Aa. Bozuk harita. Ne bilir miyim lütfen? Evet arkadaşlar, maç sonuçlarımıza da bakalım hemen. Rank almışım. Şu şekilde de bir tablo var.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.